O kadar sürgünden sonra hiç kimse beddua etmeyen Bediüzzaman Hazretleri, biraz da siz tarif eder misiniz o zatı?
Barla Lahikası'nın ikinci cildi vardır. Orada üniversiteler kendisinin harikalarını eski ve yeni Said'in telif etmişler, ortaya koymuşlar. Onu görmüş. Ondan bazı fikirler doğmuş. Onlar şimdi uzun olur. Sadece bir faslında diyor ki talepleri, hazırlıkları, zehirlemeler, haksız olarak belli başlı işkencelere, hepsine karşı diyor sabretmeyi tercih ettim, sabrettim.
Zehirlemeler, evet.
Allah sabır verdi. Ve bu sabrım neticesinde de Allah kalbime sabrettiğim için bir feyiz, bir genişlik, bir rahat, bir lütufta bulundu. Bundan dolayı bu kadar zehirleyenlere, işkence edenlere, idam planını hazırlayanlara bunlar bir şefkat tokatı olarak Allah tarafından verilmiş kabul ettim. Onlar Allah'ın kalbime böyle bir feyzi vermesine vesile oldukları için onlara da hakkımı helal ettim diyor.